Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Harika oyunumuz Brookhaven'dayız arkadaşlar. Güzel bir oyun. Ben bu oyunu çok sevdim. Umarım sizler de sevmişsinizdir arkadaşlar. Bugün acaba ne macera yaşayacağız? Düşünüyorum şöyle. Güzel bir macera yaşayacağız arkadaşlar. Gelin hep beraber izleyelim.
Hanım biliyorsun ya, işi gücü ayarladım, her şeyi tamamladım. Bol bol para da biriktirdim. Artık ev almaya gidebiliriz bebeğim.
Ay bey vallahi çok iyi oldu.
Baba ev mi alıyorsun bize?
Oğlum ev alacağız ya, artık bize yetmiyor biliyorsun, o ev çok küçük geliyor ya. Arabayı yeniledim, şimdi evde sıra.
Ne? Harika bu.
Ya bu emlakçının yeri tam olarak neredeydi hanım? Şurada mıydı? Heh, şuradaydı. Sen iyi bilirsin buraları aslında da sesin çıkmıyor.
Ya bey bey şuradan navigasyona bakıyordum. Az ileriden. Hah, tamam burada inelim inelim.
Tamam burası zaten hanım, geldim burada inelim diyorsun ya.
Hah, tamam hadi.
Oğlum gel.
Tamam.
Burada emlakçı abla var, onunla konuşacağız. Şimdi bize ev satmaya çalışacak.
Tamam baba.
Gel bey.
Çok heyecanlıyız. Oo, yeni ev alıyoruz.
Ay aynen oğlum gel gel. Hadi kızım sen de gel.
İyi kolay gelsin hanımefendi.
Eee, merhabalar, merhabalar beyefendiler hoş geldiniz. Eee, küçük bey siz de hoş geldiniz. Şöyle buyurun sandalyeye oturun. Hanımefendi hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Ya iyi, iyiyiz biz, böyle sıkıntı yok hanımefendi. Şimdi biz ailemizle birlikte gördüğünüz gibi iki tane tatlış çocuğumuz, hanımım ve ben. Ee, biz bu şehre taşınmaya karar verdik de şehri bayağı beğendik. Evler falan da bayağı geniş. Biz istiyoruz ki böyle e, hem bütçemiz yetsin hem de çocuklarımız var, evin bir bahçesi olsun. Öyle bir şey istiyoruz.
Hı, beyefendi vallahi tam adresine geldiniz. Bende size göre çok harika böyle nezih bir yerde bir ev var. Beğeneceksiniz. Hatta direkt alacaksınız yani o derece diyorum.
Ee, nerede kalıyor tam olarak? Ee, çünkü önemli bu. Merkeze yakın mı? Merkeze uzaksa istemiyoruz.
Yakın yakın. Sümbül Apartmanı'nın, eee, bahçe kapısından bakınca direkt sol tarafta kalıyor.
Ee, Sümbül, Sümbül şu yukarıda kalan mı? Şu yokuşun orada.
Evet, evet. Ya beyefendi söyledim hemen hemen arka cadde.
Ha biliyorum ya.
Bizim şu dükkâna sırtını ver, hemen arka cadde.
Ha, güzel. Oğlum sen ne diyorsun?
Çok güzel baba. Alalım hemen.
Bence de alalım ya. E, tamam hanımefendi, o zaman biz yavaştan anlaşmalara geçelim. Tabii evi de görmek istiyoruz değil mi oğlum? O evi görelim bir.
Görelim baba.
Tamam, evi görürsek biz internetten havale ederiz.
Bey
İşlemleri de bu hafta içinde hallederiz.
Bey, bey iyice bir araştıralım, evi görelim de ondan sonra.
E, tamam hanım dedim ya işte, evi beğenirsek dedim havale ederiz dedim, Allah Allah. Hadi herkes e, pılını pırtını toplasın çabuk, arabada bekliyorum.
Tamam o zaman hemen geliyorum anahtarı alıp. Siz arabaya inin ben de geliyorum.
Allah Allah. Bizim oralarda insanlar birbirine güvenir ama bu garip oldu.
Ben hiçbir şey anlamadım baba.
Gel oğlum gel. Galiba kadın götürecekmiş bizi. Bunlar böyle yapıyor. Kapora alıyorlar sonra biliyor musun? Yok işte anahtar teslim ettim. Yok evi gezdirdim. Bunlar oğlum çok akıllılar. Ben de emlakçı açacaktım da işte.
Beyefendi beni takip edin. Eee, ben hemen sizi evinize götüreceğim. Yani umarım beğenirsiniz. Sizin olacak o ev. Ben inanıyorum.
Tamam hanımefendi biz takip ediyoruz. Siz biraz hızlı gidin. Bizim araba biraz delidir de. Oğlum bak emlakçılar çok zekidir. Şimdi bak kadın kendisi geliyor. Yok işte evi tanıttım parası. Yok anahtar teslim ettim parası. Bunların derdi bitmez. Bak arabası da kaldı yokuşta bak.
Yokuştan çıkamıyor baba. Arabası kötü ondan.
Aynen oğlum bak bizim gibi kaliteli arabası yok. Bak ne güzel çıkıyor bizimki. Tırmalıyor tırmalıyor.
Aa, geldik mi?
Ee, şöyle içeri park edeyim. Zaten yakında bizim olacağını düşünüyorum. Şöyle rahat rahat.
Oo, kocaman bahçesi varmış baba.
Tamam.
Ay, bey çok güzelmiş.
Evet.
Evet efendim, burası, burası işte göstereceğim yeni ev.
Aynen hanım ya.
Gördüğünüz gibi harika bir bahçesi var. Burada jakuziniz, mangalınız, ondan sonra burada güzel devasa mutfağınız, harika bir ev.
Hmm.
Bir de yöresel bir ev burası yani özellikle söyleyeyim.
Evet evet çok güzelmiş. Ee, çocuklar hadi evi gezelim bakalım birlikte.
Hadi bakalım ya.
Hadi gidelim. <laughs> Aa, ne güzel.
Gel gel gel. Çabuk gelin yağmur başlayacak. Çabuk gelin.
Kocaman kocaman televizyon var.
Oo, salona bak devasa ya. Bizim ev küçüktü.
Aa, yağmur başladı.
Şuna bak. Aa, bak kötü oldu bu ya. Şöyle bakayım.
Ya.
Of. Oğlum üst kata gel üst kata.
Geliyorum baba. O çamaşır makineleri.
Bak is aynen isterseniz yarın öbür gün bak burayı ikiye ayırırız. Birinizin odası olur.
Ay, bey burası çok güzelmiş.
Güzel.
Bizim çocuklara göre tam.
Aa. Burası sizin yatak odası mı baba?
Valla oğlum çok seviyorsanız size de verebiliriz. Hiç sıkıntı yok. Burada bak duş da alırsınız. Çok güzel bir duş alma yeri de var.
Aa. Burası da banyo.
Aynen. Çıkalım bakalım.
Beğendin mi oğlum?
E bizim odamız nerede?
İşte burası.
Aa, bizim odamız burası. İki kardeş burada yatacak. Ben üstte yatmak istiyorum.
Vay be.
Tamam oğlum yatarsın Allah Allah. Oo şimdiden alıştı. Ben emlakçıya be- emlakçıya belli ki bol para vereceğim senin yüzünden ya.
Bak yattım bile. Çok güzel. Baba alalım bu evi. Çok güzel bu ev.
Oğlum siz Şşş, sessiz ol sessiz ol.
Tamam baba, tamam.
Emlakçı senin yüzünden fazla para isteyecek.
Tamam baba ben.
Hanımefendi kaça bağlıyoruz burayı şimdi?
Efendim, eee, beş yüz Robux'a ben bu evi size veririm.
Hmm, beş yüz Robux'a bu evi verirsin. Hmm. Oğlum ne diyorsun?
Baba bilmiyorum, ben fazla konuşmayayım. Bana kızdın biliyorsun.
Gel gel. Gel de yol yordam öğren gel.
Tamam baba, geldim.
Hmm. E, t- tamam hanımefendi. beş yüz Robux bize biraz yalnız bütçeyi çok az bir şey aşıyor. Onu bir dört yüz elli yapalım biz.
E, hadi olsun bari beyefendi, sizin bu küçük çocuklarınızın güzel hatırı için olsun.
Evet, sağ olun. Siz de gerçekten çok yardımcı oldunuz buraya yerleşmemiz konusunda. Çok teşekkür ediyoruz. Kolay e, gelsin diyoruz size de. O zaman anahtarı şöyle alayım elinizden. Heh, tamamdır.
Bey, ben bir dışarıda görüşeyim bu hanımefendiyle, teşekkür edeyim. Gel, gelin, gelin hanımefendi.
Tamamdır. Hadi bakalım.
Baba aldık mı evi?
Oğlum aldık aldık. Hadi artık bizim zıplayın yatakta.
Yaşasın! Bizim evimiz oydu artık.
Oh zıplayın yatakta. İşte bu be.
Oley! Ne güzel oydu.
Tabii oğlum tabii.
Kardeşim burada yatacak.
Şöyle.
Ben üst katta yatacağım. Çok güzel. Baksana dışarısını görüyorum net net. Çok güzel bir yer bir yer.
Aynen ya buradan hastane bile gözüküyor.
Burası çok güzelmiş baba, çok güzel.
Oğlum güle güle oturalım inşallah.
İnşallah baba.
Oh tamam tamam.
Aa baba, şömine yanıyor.
Aynen oğlum. Şöyle yakayım da dedim bir ısınalım ya. O ev güzel ısınıyor ama ha.
Vallahi bey var ya çok Ay, oğlum beğendin mi?
Gerçekten çok güzel.
Ne güzel bak vallahi.
Evet anne, çok mutluyum, çok.
<chuckles>
Oy.
Oh!
Vallahi çok güzel bir gün olacak ya bizim için.
Bak
Hanım bir de güzel yemek yaparsın hepimize bir yeriz şöyle afiyetle.
Ay, bey gerçekten ya, şu dolaplara baksana ya. Çok güzel, çok güzel. Maşallah, maşallah.
Maşallah maşallah gerçekten çok iyi. Oğlum
Be, efendim baba.
e, evi beğendiyseniz iyice gezin ya. Bir bakın bakalım evde istediğiniz istediğiniz.
Gezelim gezelim. Gel kardeş gel. Gezelim evimizi. Aa ne güzel şuralara bak ya.
Vay be.
Bayıldım. Burada başka neler varmış? Gel kardeş gel. Gel. Burası anne babanındı. Anne ne yapıyor burada?
Ay, lavaboyu temizliyorum oğlum ben de.
Kolay gelsin anne.
Sağ ol oğlum, sağ ol.
Nyam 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 nyam. Anne eline sağlık. Çok tatlı yemeklerdi. Hmm.
Afiyet olsun oğlum. Güzelce yiyin, karnınızı doyurun. Bakın bugün çok yorulduk. Hem yeni evimizde ilk günümüz bugün. İyice doyurun, ziyafet çekelim. <chuckles>
Tamam anneciğim. Nyam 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 nyam.
Sen de ye kızım. Heh. Efendim oğlum?
Ya ben çok yoruldum gerçekten. Biz uyusak mı acaba?
Olur oğlum, uyuyalım. Zaten akşam oldu yani. Ben de çok yorgunum.
Evet, bugün bayağı yoğun bir gün yaşadık. Baba, ben yatıyorum.
Evet, evet oğlum.
Tamam oğlum hadi güzelce uyuyun tamam mı? Kardeşine kavga etme. Hanım şu camları da kapatalım.
Hadi gel kardeşim, gidelim yatalım.
Hadi bakayım hadi.
Hadi. Güzelce evet. Sen de şurada uyu. Uyu bakayım. Hı. Hadi iyi geceler. Muah.
Oy, uykum gelmiş. O çok uykum gelmiş. Çok uyudum. Piş, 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 piş. E, e, anne, anneciğim, anne, annem nerede? Evde bir şey var, bir kayıp bir şey var. Anne, baba, uyanın. Anne,
Oğlum, oğlum ne oluyor oğlum ya?
neredesin anne? Seni göremiyorum. Ah, burada mısınız?
Oğlum tuvaletteydim aşağıda. Buradayım. Ne oldu ki?
Anne, kocaman bembeyaz bir şey gördük. Korkuttu bizi. Yatağımın üstündeydi.
Oğlum
Beni boğmaya çalışıyordu.
Oğlum öyle şey olur mu? Ben aşağıdaydım, merdivenden çıktım.
Ya,
Senin odanın önünden geçtim. Öyle bir şey yok.
gel istersen bir bakayım.
Allah.
Aa, anne hiç bir şey yok ama. Niye böyle bir gördüm ben?
Oğlum sen rüya görmüşsündür. Öyle şey mi olurmuş?
Ama kardeş de gördü.
Hayalet falan.
Kardeş de biliyor. O da gördü. O da korktu.
O sen bağırıyorsun diye korkmuş ya. Kızcağızı da korkutmuşsun. Canım kızım hadi uyu sen uyu.
Ya bilmiyorum ki nasıl oluyor böyle. Çok gerçekçiydi.
Yok yok. Yok oğlum yok, rüyadır. Hadi sen uyu.
Ya ben korkuyorum bu evden anne.
Hadi. Ya bey bir şey söylesene, çocuk korkuyor ya. Vallahi.
Oğlum manyak mısın? Hayalet mi olur ya?
Ay gel geldi anneciğim, baba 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 baba.
Ha, geldi geldi. La...
Hay hayalet geldi. Allah Allah. Baba ne yapacağız?
Kaçın kaçın.
Allah!
Geliyor geliyor baba. Baba geliyor hayalet.
Kaçın. Hayalet. Bey koş koş koş.
Allah!
İmdat, bizi kurtarın.
Koş.
Atlayın arabaya, atlayın arabaya.
Oğlum atla oğlum.
Atla.
Kız hadi.
Baba ben kaldım.
Oğlum atla.
Aldım.
Geliyor lan. Lan geri vitese takmayı unuttum.
Geliyor.
Allah. Heh.
Hadi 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 bey ne yapıyorsun?
Çabuk gidelim. Çabuk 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 baba çabuk.
Vallahi geliyor.
Ödüm patladı.
Allah.
Oh.
Allah.
Baba bu neydi böyle? Evimizde hayalet var.
Oğlum, oğlum, oğlum ben bu şey alamadım. Oğlum, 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 oğlum,
Babama bir şey oldu.
Bey iyi misin? Bey, bey iyi misin?
hanım benim rengim kaydı.
Baba ne oldu sana?
Oğlum böyle kaldım, eblek oldum ben. Yardım edin. Yardım edin bana.
Babacığım, babacığım.